Oğlum Muhammed. Senin okul falan karşılayamıyorum. Okula gitmesem mi acaba? Karnın aç mı?
Acım baba.
Yemek alamam ki ama sana. Yakınlarda hiç market yok. Karnım da çok aç. Ay karnım gurulduyor. Gel. Gel gidelim. Eve gidelim. Yemek yiyelim. Ben bir tuvaletimi yapayım. Gel. Uyuyalım. Ya. Ay gel. Ah, gel belki koyun öldürebiliriz. Ah şurada inek var. Ben geleyim. Çok çok yoruldum.
Ben de öldüreceğim.
Ay. Muhammed sen onu öldür. Ben bunu öldüreceğim. Gel buraya. Ah, toprağa kal. Ah elim çok acıdı. Ah, öf, öf. Ah, toprakta öldüreceğim. Kaçma ne olur. Hayır. Muhammed. Öldürebilirsen yiyeceğimiz tek şey bu olmalı. Hadi gel buraya. Hayır, öldüremiyorum. Öldüremiyorum. Gel eve gidelim. Elini boşuna yorma, koyunu asla öldüremeyeceksin. Koyundan hem et çıkmıyor, yün çıkıyor. Ah. İyi misin? Sen iyi misin? Sen iyi yeter.
Ben öldürdüm.
Öldürdün mü oğlum?
Yok lan ölmemiş.
Gel gel. Beraber yardım edeyim. Ya çok yoruldum. Aa, bacaklarım kopacak.
Baba neredesin?
Buradayım. Koyunun yanındayım. Koyuna vur. Sonunda. Hadi ya. Of, hiç olmadı.
Baba neredesin? Bekle.
Gel, uçak geçti daha demin. Sesini duydum belki. Geldim. Oğlum gel. Gel eve gidelim. Karnım çok aç. Karnım çok aç.
Ben bir tuvalete gideceğim.
Tamam ya.
Ah. Keşke zengin olsak. Şu halime bak. Halime bak oğlum. Of, gel gel.
Evet.
Ah. Oğlum. Geri kalan hayatında kendin yaşa.
Baba.
Gelme oğlum yanıma. Gelme. Oğlum gelme. Gelme. Oğlum gelme. Sen tek hayatına devam et. Sen ölme. Sen ölme.
Ölüyorum.